Merhaba arkadaşlar, ben WordPress uzmanı Buğra Yazar. Bu eğitim videosunda P H P ya da H T M L ile hazırlanan bir web sitesini nasıl WordPress bir siteye yönlendirebilirsiniz onu anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle sitemize bir bakalım. Sitemiz doktor epoksi nokta com nokta tr. Gördüğünüz gibi P H P ile hazırlanmış bir web sitesi. Uzantıdan anlayabilirsiniz. Yani özel bir yazılım. Bunu WordPress başka bir siteye yönlendireceğiz. Yönlendireceğimiz sitede doktor epoksi nokta com adresi. İkisi birbirinden farklı domainler. Bunu yapabilmemiz için öncelikle P H P bulunan web sitemizin F T P bilgilerinden bağlanarak htaccess dosyasına erişeceğiz. Onu da hemen göstereyim. Şuradan doktor epoksi nokta com nokta tr'ye bağlanalım. Gördüğünüz gibi bağlantıyı kurduk. Bunun içinde public H T M L var ve htaccess dosyası burada. Neden htaccess dosyası kullanıyoruz? Çünkü üç yüz bir yönlendirmeleri, yani bir web sitesinin başka bir web sitesine yönlendirme işlemlerini htaccess dosyası ile yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapabilmemiz için de belli başlı kodlar kullanacağız. Onu da hemen göstereceğim size. Şuradan ben hazırlamıştım. Bu örnekleri de ilgili sayfanın yazısına bununla alakalı bir blog yazısı hazırlayacağım. Bu örnekleri de bu sayfaya koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi htaccess kodlarımız burada. Bunu yorumlamayı bir öğrenelim. Şimdi diyor ki epoksi zemin kaplama nasıl yapılır nokta P H P nereye yönlensin diye soruyor. Diyorum ki aynı adreste şuna yönlensin diyorum. Şimdi normalde bunları böyle teker teker şu şekilde kopyalaya kopyalaya yapacaksınız arkadaşlar. Buraya mesela hizmetlerimiz sayfasını, hizmetler P H P sayfamı buradaki hizmetler sayfasına yönlendirmek istiyorum diye. Ya da burada hizmetlerimiz diye bir sayfa var, ona yönlendirmek istiyorum. Şurayı düzenlemekte özgürsünüz. Sadece çalışan bir link olması önemli. Başka bir konu da e, sayfalarınız yüzlerce hatta binlerce olabilir. Bunları böyle tek tek alt alta kopyalamak çok uzun bir iş. Salih Önder isimli bir arkadaşımdan rica ettim ve bir dokümantasyon hazırladı.
Çok uzun iş. Salih Öz bunları tek tek yönlen bunları teker teker bu şekilde hazırlamak çok uzun ve yorucu bir iş olabilir. Bu yüzden Salih Önder isimli bir arkadaşımdan rica ettim ve benim için GitHub'da e, bir mikro yazılım hazırladı. Onu da hemen göstereyim. Yazılımımız bu arkadaşlar. Burada nasıl kullanıldığını anlatmış zaten. Ben de bunu kullandım. Gayet güzel, başarılı bir şekilde çalışıyor. Bunu da açıklamalar bölümüne koyacağım videonun. Şimdi biz hızlıca bir işlem yapalım ve çalışıyor mu ona bakalım. Şimdi htaccess dosyamızı açtık. Ben NetBeans'te açtım. Siz Notepad'de de açabilirsiniz. Net işte Notepad plus plus'ta da açabilirsiniz. Önemli değil. Yapacağınız şey temelde buraya bir şeyler eklemek. Şuradan hatta göstereyim ben size. Notepad'de yapıyorum daha basit olsun diye. Şimdi hizmetler P H P diye bir sayfam varmış ve buradaki hizmetlerimiz sayfasına yönlendirilmesini istiyorum. Kaydettim. Kaydettikten sonra kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi F T P attığınız zaman böyle bir uyarı geliyor. Evet diyorsunuz. Bakalım atmış mı düzgün bir şekilde. Sorun yok. Şimdi bir bakalım. Hizmetlerimiz P H P dosyası yani U R L'i düzgün bir şekilde yönlenmiş mi? Gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğim zaman doktor epoksi nokta com slash hizmetlerimiz yani bizim htaccess dosyamızda bulunan şekliyle yönlendirme yaptı. Bir tane daha deneme yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer de iletişim sayfasını yönlendirelim. Hemen htaccess dosyamıza giriyoruz. Buraya iletişim P H P yazıyoruz. Burada da onun karşılığında yönlendireceği yeri yazıyoruz. Burası okey. Sayfayı şöyle kaydediyorum. İkinci bir kontrol yapıyorum. Bu sefer de eski linklerden com nokta tr slash iletişim nokta P H P linkini tıklıyorum. Bakalım düzgün bir şekilde yönlendirmiş mi? Şu an görünürde bir hata yok. Şimdi yaptığım çalışmaları özetliyorum arkadaşlar. F T P'nize bağlanıyorsunuz. Buradaki htaccess dosyasını Notepad ya da Notepad plus plus herhangi bir kod editörüyle açıyorsunuz. Daha sonradan da alt alta bu şekilde yönlendirmek istediğiniz sayfaları, işte ne olabilir? Blog olabilir mesela. Buraya giriyorsunuz. Blog yazıyorsunuz. Buradan buraya yönlendir. Bunları böyle tek tek yapmaktansa Salih Önder arkadaşımın yaptığı bu uygulamayı da kullanabilirsiniz. Bu da özetle sitenizi şuradaki adresten site haritasını oluşturuyorsunuz. Yüzlerce binlerce ise sizin için otomatikmen noktaki sonundaki nokta P H P uzantısını siliyor ya da H T M L uzantısını buradan yazabilirsiniz P H P yerine H T M L. Daha sonradan da, e, size bir çıktı veriyor. O çıktıyı da alıp htaccess dosyanıza yapıştırıyorsunuz. İşlem tamamdır. Şuradaki bölümleri düzgün çalıştığından, doğru yazdığından emin olun. Bunların hepsini, e, videonun altındaki açıklamalar bölümüne yazmış olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.